In their hearts.
Evet arkadaşlar, yeni bir Skyrim bölümüne daha hoş geldiniz. Bu görevde Meridia'nın ışığı görevini yapacağız. Onu da şöyle hemen göstereyim. Bir Daedric görevi, Daedric Weapon görevi. Orada da hemen şöyle gösterelim. Meridia'nın ışığı. Bu arkadaşı herhangi bir sandıkta, herhangi bir mağarada veya herhangi bir kalede, herhangi bir yerde belli bir şansla bulabiliyorsun. Hani gidin şurada kesin bulun diyemem. Çünkü oyunda farklı yerlerde bulunabiliyor. Atıyorum bir save'inde X yerde bulduysan başka bir save'inde Z yerinde gibi bir şey yani. Artık şansına kalmış.
If they love me not, how can my love reach them?
Görev yapmak için buraya gelmen lazım. Meridia. Burada konuşuyor. Sunağına çağırıyor.
Restore to me my beacon, that I might guide you toward your destiny.
O bulduğumuz yuvarlak şeyi buraya koymamızı istiyor.
It is time for my splendor to return to Skyrim.
Işığı yerleştiriyoruz. Geldiğimiz yere bak. Skyrim'in en yüksek tepesindeyiz.
But the token of my truth lies buried in the ruins of my once great temple, now tainted by a profane darkness skittering within.
Issız kent. Çok göz alıyor da o yüzden bakmıyorum çok.
The Necromancer. Worse still, I have brought you here, mortal, to be my champion. You will enter my temple, retrieve my artifact, and destroy their Mortals call it Dawnbreaker, for it was forged in a holy light.
Ya burada biraz anlatıyor işte mesela. Hadi bana bu eserlerden bahseder misin?
You will enter my shrine, destroy Malkoran, and retrieve this. But a single candle can banish. My beacon is sure, but if you are wise, go now. Malkoran has forced the door shut, but this is my temple, and it responds to my decree. I will send down a ray of light. Guide this light through my temple, and its doors will open.
Tamam bacım, uzatma da indir beni aşağı. Evet, tekrar aşağı geri iniyoruz. Nereye düştük ya? Şimdi burada görev şu aşağıda girişi var. Mabedi. Bu mabedi temizleyip o şeylerini açacağız işte. Bunun burada bir kılıcı gibi bir şey var. Kılıç mıydı, şey miydi tam hatırlayamadım. Ama görevimizi yapalım. Bu arada kurumuş cesetlerden hep gold çıkar. Şey çıkar.
Ha, burası sonunda geliyorduk galiba. Yok, gelmiyor. Tamam, biz zaten buradan gelmedik mi? Evet. Bir saniye. Pardon, ufak bir bölmüştük. Buradan devam edelim. Zaten o iki yerde buraya çıkıyor. Şimdi burada amacımız hem birazdan görürüz zaten kötü adamları yakalama olan, hem de şu kaideleri etkinleştirip ışığın bize yol göstermesini sağlıyoruz. Buradaki tüm kaideleri etkinleştirerek en sondaki boss fight, evet, şunlara karşı fight veriyoruz. F5 atalım. Aha, tek vuruşa dondurduk lavuğu. Bakın oyundaki tüm vazoları araştırın. Hepsini mümkün olduğunca açın. Diyeceksiniz abi niye? Hepsinden 3-5 gold çıksa 3-5-3-5 yolunuzu bulursunuz yani. Dakika buradan. Tamam. Aa bak buradan nereden gidiyorduk?
Tabii ki de burada. Abi sesini kasmayı seviyorum bu oyunda ya. Bir ara böyle ork karakterim var. Tank gibi vura kıra geçiyordum böyle. Hatta onda şey vardı mesela. Yanlış hatırlıyorsam tabii bunun görevini yapmıştım başlarda ki büyüye karşı çok dirençsizdi karakterim ama bu bir tane şey var. Bununki kılıçtı diye hatırlıyorum. Bu ışık hasarı vuran bir kılıç. Bir de bu Daedra'ların şeyi var. Kalkan veren var. O kalkan çok iyi. O kalkanın şöyle iyi bir özelliği var. Büyüyü absorbe edip büyü hasarı almanızı engelliyor. Yalnızca anahtarla açılabilir. O da iyi hocam. Ben yokum. Aslında şey var. Böyle lockpick açmanızı kolaylaştıran yamalar var da ben onu yükledim, çalışmadı. Nexus modu kurmak gerekiyor herhalde, ona da uğraşmadım açıkçası. Tamam, balkon sıkıntı değil. Ve çıkıp buradan hızlıca sandığı boşaltıp geri gideceğiz. Ha, bulduk.
Ya bunun benzeri var zaten. 7 saniye içinde o olmuş. Onu da ya ama zaten tek atıyoruz biz. Bu arada dur şeyi verelim bir dakika. Seviyemiz var. Şunu alabiliriz ama. Hayır. Ya yanlışlıkla aşağı düştüm ya. Ya ben nereden fark ettim? Abi yanlışlıkla düşmüş, geldiğimiz yere bak ya. Abi bir ara oyunda çift kılıç bir karakter oynuyordum. Bir tane şey bir kılıcım vardı, aynı bir kristal. Bir gün bir tane boss fight ama hangi görev şu an tam hatırlamıyorum. Abi boss fight'ın ortasında adam bir nide attı bana karakter. Ya yine zıplayamadık ya. Abi boss fight'ın ortasında bir nide atmış karakter. Kılıcım yok oldu. 2 saat aramıştım o zaman ama neticede bulamamıştık.
O zaman çok üzülmüştüm işte. Tabii sonra kılıcın aynısından tekrar basmaya uğraşmıştım 2 saat. Ama burada da çalışıyormuş ya. Yani şuraya atlayacağız. Ay bismillah. Abi şuradan gelsene. Niye oradan uğraşıyorsun? Hayatta gold kaçırma. Al koleksiyona bir kitap daha. Artık burada shift moda, silent moda geçebiliriz. Şam'ın enerjisi bitti ya.
Yavaş yavaş madenin sonuna yaklaşıyoruz. Ama maden demişim, madenin. Abi size tavsiye, şunların hepsini sömürün buraya gördükçe. Tamam, burayı hatırladım. Ve burada sıkıntı ki abi sessizliğin gözünü seveyim. Of. Uhu. Lavuk gördü kaç.
It is done.
Easy peasy man, easy peasy.
The Defiler is defeated. Take Dawnbreaker from its pedestal.
Evet abi, kılıcı alalım mı? Kılıcı aldık, şafak söken.
Malkoran is vanquished. Skyrim's dead shall remain at rest. This is as it should be. This is because of you. A new day is dawning, and you shall be its herald. Take the mighty Dawnbreaker, and with it purge corruption from the dark corners of the world. Wield it in my name, that my influence may grow. It matters not. The plant cares nothing for the rays that bring it the warmth.
Tamam ablacım, kes. Evet, Meridia'nın ışığı burada. Bunu da artık alamıyoruz. Bu burada. Meridia ablamız. Şimdi hemen aldığımız kılıcı gösterelim. Heh. Kılıç bu. Kılıç bu. 10 puan yakar ve bir hortlak öldüğünde etraftaki hortlakları da yakan bir patlama ihtimali vardır. Daha çok hortlak kesen gibi bir şey. 25 hasarı var. Bir de yakıyor. Benim bu buz koparanın ateş hasarı vuran bir tık az. Felç etmeyen ama hortlakların hepsini de yakan bir şey. Gereksiz. Ama şey ekleyebilirsiniz. Nedir onun adı? Koleksiyonunuza. Güzel bir görüntü. Şimdi şu manzaraya karşı bitirelim. Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek üzere.